Evet arkadaşlar, şimdi hatchback araçların L parkındayız. Şu an L üç parkı yapacağız. Gördüğünüz gibi sol tarafta dubalar yok ama çizgileri görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sağ sinyalle şu dubaların hemen yanındaki sarı çizginin üzerinden gidiyoruz. Evet, yani dubalarla boşluğumuz o mesafede olacak. Evet arkadaşlar, bu sağ taraftaki e, sıradan üçüncü dubayı geçene kadar gidiyoruz. Aracımızın burada düz olması çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi mesafemiz bu olacak. Evet, burada durup sağ sinyalle tekrar geri geliyoruz. Burada arkadaşlar gaz maz kullanmanıza gerek yok. Freni bırakırsanız debriyajla bile, tam debriyajla geri kaydırabilirsiniz aracı. Evet, şimdi önemli olan e, arkadaşlar aracın düz olması ve yakınlık mesafesinin ideal olması. Şurada gördüğünüz e, sarı leke var arkadaşlar. E, arka tekeriniz tam ona denk gelecek kadar geri gidiyoruz. Ve arkadaşlar aracın ön kapısının köşesinden de e, üç yazan dubayı gördünüz mü? Tam sağ kırıp evet, aracımız düz olana kadar geri geliyoruz. Aracımızın burada düz olması çok önemli. Çünkü biraz daha geri gideceğiz arkadaşlar. Aracımız yamuksa eğer e, o zaman geri gittiğimizde yandaki sarı çizgilere çarpabilir. Şöyle. Evet. E, direksiyonumuzu yine bir buçuk tur düzeltiyoruz. Ondan sonra sağ sinyalle biraz daha giriyoruz. Arkadaşlar şu e, sağdaki ilk dubanın üç tane gri çizgisini ön camda görene kadar geliyoruz. Evet. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şoför açısından gösteriyorum. Evet. üç tane sarı çizgiyi görene kadar geri geliyoruz. Yani arkadaşlar bu L parkta şart olan şu sağdaki ve soldaki dubanın içine girmiş olması lazım aracın. Burada parkımız tamam diyoruz. Evet, eğer geçerliyse komisyonlar devam edin diyorlar. Ee, burada da yine arkadaşlar aracımız düz bir şekilde gelip dubayla ayna mesafesi şöyle olacak. Hatta bu silik bir çizgi var sarı. Ayna onunla hizalanıyor arkadaşlar. Evet. Sol tarafta böyle. Evet. Tam sağ kırdık. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Bu parkta arkadaşlar e, geri geri kurtarma hamleniz var. Sınırsız.
Yani geri geri aracı kurtarabilirsiniz. Eğer sol taraftaki dubalara çarpıyorsa. Evet, burada düz bir şekilde durup ondan sonra hocalarımızı alıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sağ sinyal verip rampa kalkışı yapacağız. Arkadaşlar burada bakın işaretli bir direk var, yazılar var üzerinde. Sağa iyi yanaşmanız lazım burada. Evet, e, sanki birini indirecekmiş gibi yakın olmanız lazım. Şu sarı çizgi aracın içinde kalacak şekilde. Evet, burada duruyoruz arkadaşlar. Evet, burada kurallarımız aracı geri kaçırmamak. Birinci vites, sol sinyal. Evet, yarım debriyaj. Evet, daha sonra freni bırakıp gaz vererek arkadaşlar araç gidene kadar debriyajı bırakmıyorsunuz. Burada hemen sol şeride geçiyoruz çünkü solda dönüş yapacağız. Evet, sol şeride geçtik. Buradan dönüyoruz. Evet. Buradan dönüşümüzü yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada artık sedan araçların park çalışma alanları var. Burası bizi ilgilendirmiyor. Biz burada sol şeritten hatta gitsek daha iyi olur. Çünkü sağ tarafta çalışan araçlar var. Burada artık hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bizim burada yapacak bir şeyimiz olmadığı için tabii araçlara dikkat ediyoruz. Çalışan araçlara. Evet, artık köprüye kadar gidiyoruz. Arkadaşlar eğer orta şerit e, müsaitse orta şeride geçiyoruz. Tabii ki yirmi beş metre önceden sinyalimizi vererek. Evet, orta şeritten devam ediyoruz. Ee, köprünün e, ucunda duracağız yola çıkmadan. Yine sağ sinyalimizle duruyoruz. Kırmızı aracın arkasında sağ sinyalimizle duruyoruz. Arkadaşlar burada e, kaldırıma çok fazla girmenizi tavsiye etmiyorum. Aracınız düz olursa daha güzel bir dönüş yaparsınız. E, yolun iki tarafında görecek şekilde çıkmamız gerekiyor arkadaşlar.
Yani burada görüş alanı çok az. Evet, mecburen yolun ucuna kadar çıkıp iyice sağa sola bakıp evet tam sağ yapıp çıkıyoruz. Burada da arkadaşlar sağ şeritte olmanız çok önemli. Çünkü çift taraflı bir yol. Sol şeritten gördüğünüz gibi araç geliyor. O yüzden kazaya sebebiyet verebilir. Ne yapıyoruz o yüzden? Sağ şeritte devam.